Büyük Plan kanalından selamlar. Emekli Albay Eray Güçlüer, İsrail'in en çok korktuğu Türk teknolojisini ilk kez katıldığı bir canlı yayında açıkladı. Eray Güçlüer, yüksek teknolojili radar ve elektronik harp silahı Alp 500G'den bahsetti. Eray Güçlüer yaptığı açıklamada, Alp 500G silahımız var. Bizzat gittim gördüm. 750 kilometre menzili, 650 kilometreden F-35'i tespit ediyor. Bakın 12 gün savaşlarının ilk gecesi F-35'ler bize geliyordu. Bunun üzerine alarm, ikaz ve önleme uçaklarımız havalandı. İsrail jetleri Türkler bizi gördü şokunu yaşıyor. Adamlar İran bizi göremiyor, Türkler nasıl görüyor şaşkınlığını yaşıyorlar. Eğer göremeseydik ne olacaktı, bizim vurmaktan kaçınmayacaklardı. Buna yeltenebilirlerdi. Özetle cevaplarını aldılar. İsrail bu noktada geri adım atmak zorunda kaldı. Alp 750 kilometre Körfez'in güneyine kadar kolluyor. Hatay Tel Aviv arası 400 kilometre, bizim 650 kilometreden teşhis ediyoruz dedi. Aselsan'ın ölçeklenebilir Sband erken ihbar radar ailesinin sabit bir mevzide konuşlanacak, en uzun menzilli arama radarı olan Alp 500G, çok fonksiyonlu AESA teknolojisine ve sayısal hüzme oluşturma anten mimarisine sahip yeni nesil bir radardır. Alp 500G, hava soluyan ve görünmezlik teknolojisine sahip, düşük RKA'lı hedefleri uzun menzilden tespit, takip ve sınıflandırma yeteneğine sahiptir.